Hoşgeldin. Binbir gece masallarından kapkara gözlerinle Binnurla ışıl ışıl geldin. Mutmain oldu yüreğim. Uzun yollardan, yıllardan, yalanlardan yaralanmış can kesikleriyle, ayaklarını gül sularıyla yıkayıp içine kattığın bir tutam huzur, bir tutam mutlulukla iyi oldunda sen geldin. Nazlı nazlı akan ırmaklar gibi harf harf yüreğime döküldün sessiz harflerinle. Binbir sevgi çağlattın gönlüme. Geldin Meltem rüzgarlarıyla, burcu burcu hanımeli kokusuyla geldin. Ilık ılık yağan yaz yağmuru gibi yüreğim yüreğine aktı. Yanaklarına düşen gülüşüm, gamzelerine ölüşüm, gülüşüne düştüm. Geldin, başındaki artaç getirdin. Taç yaptın beni başına, yüreğine. Sevilmeyi beklerken biriktirdiğin sevgini, eteğindeki sevgi dağlarını döktün yüreğime. Severek geldin gönlüme. Yürek gözümün aydınlığı ve sen hoşgeldin. Hoşgeldin yürek gözümün aydınlığı. Şiir Safa Şimşek. Yorum Sernil Destina.